Gaziantep'te ehliyet sınavını geçmek için sesli ve görüntülü düzenekle kopya çekme girişiminde bulunan yabancı uyruklu bir şahsın kurduğu düzenek pes dedirtti. on bin liralık düzenekle yakalanan şahıs sınır dışı edildi.
Gömleği de mi kendine hediye etti dayı?
Ha.
Allah'ını severim senin.
Hediye etmediler, geri alacaklar.
Gaziantep'te ehliyet sınavını geçmek için sesli ve görüntülü düzenekle kopya çekme girişiminde bulunan yabancı uyruklu bir şahsın kurduğu düzenek pes dedirtti. Yabancı uyruklu şahıs sınav merkezinde X-ray cihazından geçerken cihaz uyarı verdi. Şüpheli tavırlarıyla da dikkat çekince üzeri arandı. Yapılan aramalar sırasında şoka uğrayan ekipler şahsın kıyafetinin yaka kısmına dikilmiş vaziyette kamera ve modemle kulak içi kulaklık düzeneği ele geçirdi.
Şu anda şöyle kulağında da e, şey var. E, kulaklık var. Bunu da çıkartmaya çalışacağız bakalım.
Şahsın kopya düzeneği ve sınav geçme karşılığında on bin lira ödeme yaptığı da iddia edildi. Yaşanan olayın ardından gözaltına alınan yabancı uyruklu şahıs sınır dışı edildi. Olayla ilgili soruşturma ise sürüyor.